Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Suriye'den Türkiye'ye büyük bir mesaj var. Yerel halk Türkiye'yi İdlib'e çağırarak Türkiye operasyonuna destek verdi. Kıymetli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi Suriye'de sular bir türlü durulmuyor. Sinsi İdlib oyunu ortaya çıktı. Esed'in ordusu ve istihbaratı sahadaydı. Yerel halktan Türkiye'nin yapacağı 5. harekata destek geldi. Türkiye ordusu gelsin ve Suriye'yi vursun dediler. Beşar Esed rejimi kontrolü altındaki Halep ve Hama illerinden zorla toplandığı memur ailelerini Mağarrut'un Numan ilçesine geri dönüşler başladığı iddiasıyla yapılan çekimin ardından geri gönderdi. 2020'de Esed rejimi güçleri Rusya'nın hava desteğiyle İdlib'in güneydoğusunda ele geçirdiği Mağarrut'un Numan ilçesini hayalet kente çevirmişti. İdlib'in güneyinde Türkiye'ye 70 kilometre mesafede yer alan ilçe, Osmanlı döneminden han, cami ve medrese gibi yapıların bulunduğu tarihi bir yerleşim yeri olarak biliniyor. Ekim 2012'den bu yana muhalif grupların kontrolünde bulunan Mağarrun Tuman Numan'ı hayalet kente dönüştüren saldırılar Kasım 2019'da başladı. İdlib gerginliği azaltma bölgesini hedef alan Rusya, rejim ve İran destekli teröristler yalnızca 2019 başından bu yana Türkiye sınırı yakınlarına yaklaşık 1 milyon 300 bin sivilin göç etmesine sebep oldu. Bombardımanlarda 1600'den fazla sivil can verdi. Anadolu Ajansı muhabirinin ilçedeki yerel kaynaklardan edindiği bilgiye göre Esed rejimi istihbaratı El Muharebat, işten çıkarma ve alıkoyma tehdit ettiği aslen Mağarrut olan memur ve ailelerini kontrolü altındaki Halep ve Hama illerinden zorla topladı. Rejime ait 3 otobüsle İdlib'in güneyindeki Mağarrun Numan ilçesinde getirilen kişilerin burada rejimin medya organları tarafından görüntüleri çekildi. Ardından Esed rejiminin haber ajansı Sana, ilçedeki dün 800 ailenin geri döndüğünü iddia eden haberi servis etti. Ancak aynı gün çekimden sonra Esed rejimi ordusu ve istihbarat teşkilatı zorla getirdiği kişileri ilçeden çıkardı. Anadolu Ajansı muhabirinin ilçeden elde ettiği görüntülerde ilçe merkezinin enkaz halinin devam ettiğini de görüntüledi.